Sevgili dostlar, İstanbul'da yılın son karı diyebiliriz. Bakar mısınız şu rahmete, şu güzelliğe ama Mart ayında yağmasaydı keşke. Ocak, Şubat aylarında yağsaydı. Sanki gökten kar yerine kan yağıyor. Kar altında üşümüş bir çocuk ağlıyor. Yaşlı gözleriyle bana bakıyor. Akan gözyaşını içesim gelir. Akşam olur karanlıklar çökende, devriyeler adım adım gezende, yar uykuda ben yine penceremde, doğacak güneşi içesim gelir. Sevgili dostlar, gerçekten de İstanbul'a öyle bir kar yağıyor ki kışın bu kadar kar yağmadı dersek yeridir. Ben de şu an Perpa Ticaret Merkezi'ndeyim. Olanca güzelliğiyle karı size çekmeye çalışıyorum. Umarım bu kar çiftçilere, ekinlere, buğdaylara, meyvelere, sebzelere zarar vermez. Çünkü ağaçlar tam çiçek açmıştı, çiçeğe durmuştu. Umarım onları etkilemez, yakmaz. Gerçekten de güzel. Yani benim açımdan güzel ama çiftçileri de düşünüyorum şu an. Acaba onlar için güzel mi? Memorial'ın da bu arada bayağı bir reklamını yapıyorum. Aslında Memorial'ın bana ciddi bir para ödemesi lazım. Ama öder mi tabii. Nerede? Nerede o düşünce? Böyle yapayım da bari gözükmesin. Bu programda arkadaşlar sanal reklam uygulaması yapılmaktadır. İşte böyle karanlıklar çökende, devriyeler adım adım gezende, yar uykuda ben yine penceremde, doğacak güneşi içesim gelir.